İngiltere Milli Takım Kaptanı, PFA Genç Oyuncu Ödülü sahibi, Dünya Kupası Gol Kralı, iki kez Premier Lig Gol Kralı ve yakında Bundesliga Gol Kralı olacak. Ancak ortada kulübüyle tek bir şampiyonluğu veya kupası bile yok. Artık şakaları duymuşsunuzdur. Muhtemelen onları gülerek geçiştirdiniz. Ama ciddi anlamda Harry Kane gerçekten lanetli olabilir mi? Gelin buna bir bakalım. Harry Kane'in kariyerine Arsenal'in akademisinde genç bir oyuncu olarak başladığını biliyor muydunuz? Doğru. Ama onun için pek de iyi gitmedi. Çünkü oldukça tombuldu ve çok atletik değildi. Sadece bir sezonun ardından serbest bırakıldı. Sonrasında Tottenham ve Watford'da başarısız denemeler yaşadı. Watford onu 6 haftalık deneme sürecine aldı ama Watford'a karşı oynarken etkileyici bir performans sergileyince Tottenham onun peşine düştü. 16 yaşında Tottenham ile genç profesyonel sözleşme imzalayarak bugünkü haline gelmesinin önünü açtı. Bakıldığında kesinlikle Arsenal'ın Henry'den bu yana kaçırdığı en iyi forvet olduğunu söyleyebiliriz. Ama diğer taraftan Harry Kane de Arsenal ile kazanabileceği birkaç FA kupasından mahrum kaldı. Hatta Leicester'ın mucize sezonunda Arsenal'ın kadrosunda olsaydı onları şampiyonluğa taşıyabilirdi. Arsenal taraftarları kabul etmek istemese de geçen sezon Manchester City ile olan şampiyonluk yarışında Harry Kane'e ihtiyaçları vardı. Bu Tottenham ile hiç kupa kazanma şansı olmadığı anlamına gelmez. Şanslar oldu ama bu şansları düzenli olarak gelmedi. Şanslar geldiğinde bile kader her zaman takımın kupasız kalması için müdahale etti. 2019 UEFA Şampiyonlar Ligi finalinde umutlarının sona ermesi için sadece 22 saniye yeterli oldu. Musa Sissoko ceza sahasında eliyle oynaması kupayı kazanma umutlarını bitirdi. Liverpool'lu Salah penaltıdan golünü attı ve her şey oradan sonra kötüye gitmeye başladı. 2015 ve 2021'de EFL Kupası'nda yaşanan benzer kayıplar bizim sadece hayal ettiğimizi düşünmenize neden olabilir. Belki de Tottenham yeterince iyi değil. Belki sorun sadece kulübün kendisindedir. Değil mi? Yanlış. İngiltere ile bile kupa kazanma şansını kaybetme şekli her zaman çok tuhaf olmuştur. 3 Aslan'ın kaptanı olarak adlandırıldığından beri İngiltere'nin her girdiği yarışmada favori olarak görülüyordu. Ancak bir şekilde her zaman kupalar ellerinden kayıp gidiyordu. Örnek olarak Rusya'daki Dünya Kupası'nı alalım. Harry'nin dokunduğu her şeyin gol olduğu bir turnuvaydı. İngiltere önceki iki eleme maçında 120 dakika oynayan bir Hırvatistan takımıyla karşılaştı. Herkes onların Luka Modric ve arkadaşlarını kolayca geçeceğini düşünüyordu ve bir Trippier serbest vuruşu ile öne geçtiklerinde öyle görünüyordu. Ancak sonra bir pas Hırvat savunmasını yarıp Kane'i kaleci ile birebir bıraktı. Bitiremedi ve reboundu aldığında onu da gole çeviremedi. Neredeyse şansının tükendiği gibi bir durumdu. O an geldiğinde maçın akışı değişti ve Hırvatistan zafer için muazzam bir geri dönüş yaptı. Harry Kane turnuvanın gol kralı olarak altın ayakkabının sahibi oldu. Fakat bu ödül 1966'dan bu yana beklenen İngiltere'nin Dünya Kupası zaferi için kaçırılan tarihi bir fırsatın acısını dindiremedi. Bir kere kaçırmasının onlara Dünya Kupası'nı mal ettiğini söylemek abartılı bir iddia gibi görünse de 4 yıl sonra Katar'da daha da büyük bir fırsatı heba etti. İngiltere ikinci yarıda bir penaltıyı gole çevirerek oyunu eşitlemesinin ardından Fransa ikinci kez öne geçtiğinde bir fırsat daha yakaladı. Bu sefer hedefin neredeyse bir metre kadar şaşırtarak açıklanamaz bir şekilde kaçırdı. Ve işte böylece İngiltere ve Harry Kane için Dünya Kupası rüyası sona erdi. Bu kazanılabilir oyunları kaybetme teması kariyeri boyunca İngiltere'de sürekli oldu ve gerçekte bunun yakın zamanda sona ereceği görünmüyor. Herkes farkında. 3 aslan bu yılki Avrupa Şampiyonası için en büyük favorilerden biri olarak gösteriliyor. Yine de kupayı kaldıramamaları kimseyi şaşırtmayacak. Hatta 2020'de finali evlerinde yaşlı bir savunma hattına sahip İtalyan takımına karşı oynadıklarında aldıkları mağlubiyet onları baskı altında bıraktı. Luke Shaw'dan etkileyici bir açılış golü gelmesine rağmen maç boyunca uzun toplar sahneye aldı ve Harry Kane topu havada sürekli kaybetti. Böylece Jorginho maçın kontrolünü ele aldı ve İtalya eşitlik golünü buldu. İşte burası çılgınca olan bir kısım. Gareth Southgate'e göre İngiltere adına penaltıları kaçıran 3 oyuncu antrenmanda sürekli olarak gol atan oyunculardı. Bir takım ne kadar şanssız olabilir? Bu kazanmaları gereken maçlardı ve kazansalardı belki de o zaman Messi ve Lewandowski ile birlikte podyumda kendini görebilirdi. İngiltere'nin kadınları, yani İngiltere'nin kadın futbol milli takımı katıldıkları çoğu Dünya Kupası ve Avrupa Şampiyonası'nı kazanıyor. Erkeklerin 20 yaş altı takımı 2017'de Dünya Kupası'nı kazandı. 25 yaş altılar geçen yıl Avrupa Şampiyonası'nı kazandı. Büyüklerin bu kupalardan sadece birini bile kazanmakta bu kadar zorlanmış olması inanılamaz. Şimdi eğer Harry Kane iseniz ne yaparsınız? Hem milli takım hem de kulüp seviyesinde şanssız olduğunuz çok açık. Ülkenizi değiştiremezsiniz ama kulübünüzü kesinlikle değiştirebilirsiniz. Spurs'ta emekli olmak harika olurdu. Ancak Steven Gerrard gibi sadık bir oyuncu bile Liverpool'la makul kariyer yapabilmek için Şampiyonlar Ligi ve diğer kupaları kazandı. Kyle Walker Manchester City'ye transfer olarak birden fazla Premier Lig madalyası ve bir de Şampiyonlar Ligi kupası kazandı. Ah City, sana kapıyı çaldığında Etihad'a gitmeliydin. Şimdi onların Erling Haaland'ı var. Seni neden istesinler ki Harry Kane? Ama durun, başka bir takım sizinle ilgileniyor ve onlar acilen bir forvete ihtiyaç duyuyorlar. Üstelik liglerini Manchester City'den daha sık kazanıyorlar. Bavullarını toplama zamanı. Hoşça kal Tottenham. Onun yerinde kim olsaydı bunu yapardı. Bayern'e taşınması sadece daha karlı değil, en mantıklı olanıydı.
Bu transfer sürecini de anlattığımız videomuzu kanalımızda bulabilirsiniz. Bakmaya üşenenler için videonun sonuna ekleyeceğim. Bu sürede videomuzu beğenirseniz çok iyi olur çünkü bunun bize gerçekten çok faydası oluyor. Choupo-Moting gibi bir forvetle ligi kazanan bir takıma katılmak bu kolayca kazanılan bir madalya demektir. Bavyera devleriyle ilk maçında bile kupa kazanabilirdi. Transferde yer alan herkes memnundu ve Kane Almanya'ya kupalarla dolu bir macera için yola çıktı. Alman Süper Kupası birçoklarının ilki olacaktı. Herkes öyle düşünüyordu. Hiçbir şey onu bu maça hazırlayamazdı. Yedek kulübesinden tahtının bir kabusa dönüştüğünü izlemek zorunda kaldı. Dani Olmo sahneyi ele geçirerek Bayern'i şaşırtıcı bir 3-0'lık mağlubiyete sürükledi. Sahaya çıktığında bile maçın seyrini değiştirecek bir hamle yapamadı. İngiltere'nin en yetenekli oyuncusu senior seviyede hala bir kupa kazanamamanın hayal kırıklığını yaşıyordu. Bu Harry Kane'in belki de tarihin en şanssız oyuncu olabileceği konusunda birçok kişiyi haklı çıkardı. Bayern Münih'in tek bir kupa dahi kaldıramadan sezonu kapatması akıllara durgunluk veren bir senaryoydu. Özellikle de lig tacını arka arkaya 11 kez başlarının üstünde dalgalandırdıklarında sahadaki her pozisyonda yıldızlarla dolu kadrolarıyla tahtlarını sarsacak bir mucizeye ihtiyaç duyuluyordu. Ve işte bu beklenmedik mucize sahnede yerini aldı. Bayer Leverkusen adeta bir hayalet ordu gibi kimse nereden geldiğini tam olarak kestiremeden lige damga vuruyor ve rakipsiz bir performans sergiliyordu. Sezonun tamamında yenilgi yüzü görmediler ve çoğu zaman birinci sırayı korudular. Hatta 10 puan fark attılar. Daha ligin bitmesine ise çok var. Teknik direktörlük kariyerinin ilk yılında Xabi Alonso, Pep Guardiola'nın Barcelona'daki destansı ilk sezonu ile kıyaslanıyor. Ancak Bayern Münih'in tecrübeli kadrosu için bu yeni değil. Borussia Dortmund ve Leipzig gibi yıllarca benzer rekabetler içinde dans etmişlerdi. Karşı karşıya geldiklerinde sahadaki üstünlüklerine tam bir güvenleri vardı. Zira artık gol krallığında zirveye oynayan gerçek bir gol makinesi, gerçek bir 9 numara, gerçek bir forvetleri vardı. Ancak bu özgüven onları bir başka 3-0'lık hezimete sürükleyen gerçekle yüzleşmelerine engel olamadı. Bu sezon ligi kazanamayabilirler. Harry Kane bu savaşa katıldı ve onlar için gol yağmuru getirdi. Ancak tüm bu çabalar beklenen zaferin kapısını aralamaya yetmedi. Lewandowski'nin efsanevi gol rekorunu kırma ihtimali dahi olsa eğer lig zaferi elde edilemezse kulübün koridorlarında yankılanacak ciddi sorunlar olacak. Ve en gür sesle sorulan soru şu olacak: Harry Kane kupa kazanmaktan ömür boyu mahrum kalmış bir şekilde mi lanetlendi? Harry Kane muhtemelen yatağında dönüp dururken kendine bu acı soruyu soruyor olabilir. Sevgili Gegen Pres izleyicileri, bu haftaki bu videomuzun sonuna geldik. Yeni videolar için lütfen kanalımıza abone olun ve bize güzel yorumlar yapmaktan sakın imtina etmeyin. Futbolla kalın. Hepiniz kendinize iyi bakın.